Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok lezzetli kroket tarifiyle geldim. Bunun için 1 kilo patatese ihtiyacımız var. Önceden soydum ve suyun içine haşlamaya bıraktım. Üzerinden de birazcık tuz gezdiriyorum. Haşlanan patateslerimi sıcak haldeyken ezelim. Ben burada patates ezici ile yaptım. Sizler tabii ki çatalla veyahut da elinize herhangi bir bulunan malzeme ile ezebilirsiniz. Üzerine 1 çay bardağı süt. Yalnız burada önemli olan patatesin cinsine göre değişebilir. Lütfen sütü ölçülü ekleyiniz. Karabiber ve damak zevkinize göre pul biberi de ekleyebilirsiniz. Tuzu da ekleyiniz lütfen. Ben sonradan farkına vardım. Sonradan tuz eklemesini yaptım. Bütün malzemeleri güzelce karıştıralım. Hamur yoğurur gibi aynen o şekilde olması lazım. Üzerini kapatıp bir streç folyo ile yaklaşık 1-2 saat kadar buzdolabına dinlenmeye kaldıralım. 2 tane yumurtayı çırpalım. Buzdolabından çıkardık ve güzelce dinlendikten sonra hemen başlayabiliriz. Şöyle bir kaşık yardımı ile, tabii ki büyüklüğü, miktarı tamamen size bağlı. Şöyle elimizle nasıl aynen poğaça açar gibi açıyoruz. Açtıktan sonra içine peynir yerleştirebilirsiniz. Ben burada mozzarella peyniri kullandım. Sizler dilediğiniz damak zevkinize göre herhangi bir peynir kullanabilirsiniz. Ve elimizle kapatıyoruz. Kapattıktan sonra şekillendirelim.
Hem çok kolay hem de çok lezzetli bir tariftir. Özellikle çocukların sevebileceği bir tariftir. Mutlaka bu tarifi deneyin. Arkadaşlar ilk başta belirttiğim gibi tekrarlamak istiyorum. Patatesin cinsine göre süt miktarı gerçekten farklılık yapabiliyor. Onun için sütü mutlaka yavaş yavaş ilave edin. Eğer yavaş yavaş ilave ederseniz istediğiniz kıvama ulaşmış olursunuz. Bu da çok önemli. Mutlaka aklınızın bir kenarında olsun. Videoyu buraya kadar izlediyseniz eğer beğeni ve yorumlarınızı mutlaka bekliyorum. Bütün patatesleri şekillendikten sonra isterseniz üzerini bir streç folyo ile kapatıp tekrar bir saatliğine buzdolabına kaldırabilirsiniz. Ben tabii ki de bu işlemi buzdolabına kaldırmadan yaptım ama siz iyi sonuç elde etmek istiyorsanız bir saatliğine kaldırabilirsiniz. Patateslerimizi bulamak için un ve galeta ununa ihtiyacımız var. Burada tamamen ben göz kararı olaraktan yaptım. Sizler de aynen bu şekil yapabilirsiniz. Yalnız şunu belirtmem lazım. Galeta unu biraz fazla yaparsanız daha çıtır bir lezzet olur. Patatesi ilk önce yumurtaya ve sonra da galeta un ve un karışımına güzelce her tarafa ulaşacak şekilde bulayalım. Bütün patateslerimizi hepsini aynı işlemde uygulayalım. Kullanmış olduğum ölçülerde 19 tane kroket çıktı.
Önceden tencereme bir miktar yağ kattım ve bunu iyice ısıttıktan sonra kroketlerimi içine koyuyorum ve güzelce kızarana kadar pişiriyorum. Bu arada şunu da belirteyim arkadaşlar, tencerem büyük gözüktüğüne bakmayınız. Gerçekten küçük bir tenceredir ve fazla yağ kullanmadım. Sanırım bir yarım litre oldu olmadı. Kroketlerimizi de pişirirken mutlaka karıştırmayı ihmal etmeyin. Her tarafı iyi güzelce pişsin. Bütün patatesleri aynı işlemde güzelce pişirelim ve tekrarlamak istiyorum. Pişirirken mutlaka iyice şöyle karıştırın ki her tarafı güzelce pişsin. Çok lezzetli ve çok pratik bir tariftir. Mutlaka sizler de bunu deneyin. Özellikle okuldan gelen çocuklarınız varsa bunları bir sürpriz olaraktan çocuklarınıza hazırlayabilirsiniz. Sizlere kroketin de içinin nasıl piştiğini göstereyim. Gerçekten dışı çıtır çıtır, içi de çok lezzetli oldu. Özellikle içine kullandığınız peynir böyle güzelce denemenizi kesinlikle tavsiye ediyorum. Tabii ki içine illakine peynir olmasına gerek yok. Kıymalı harç da deneyebilirsiniz. Umarım bu tarif hoşunuza gitmiştir. Eğer beğendiyseniz beğeni ve yorum. Kanalıma abone değilseniz abone olup zili açıp başka videolarda buluşmak dileğiyle Allah'a emanet olunuz. Sağlıcakla kalınız.